Hep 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Ben buraya yazıyorum. Bunu yazamadım. Arkadaşlar. Tamam. Mesela bunu siz anladınız. Siliyorum şimdi. O sınav uzun süreymiş be. Tamam. Şimdi yüzümü açacağım. Ekran görüntüsü. Kamera. Ha. La la. Ay karanlıkta da yüzüm görünmüyor. Şunu anladım. Açtım. Şimdi arkadaşlar ben Yiğit. Tam yedi yaşındayım. Kameraya bakıyorum ama beni yukarıya bakıyor diye gözüktü. La kameram büyük değil. La kameram büyük. Başka bir şeyler oluyor. Tövbe tövbe. Oğlum başka bir şeyler oluyor. Bu ne ya? Hadi dans edelim. Arkadaşlar bu, bu kanalda çok eğlenceli videolar çekeceğiz. Yorum atın çünkü U C N falan da çekebilirim. F NAF World Boss yarışmaları yaparız. O yüzden yorum atın. F NAF World'da, ay F NAF World ne lan? U C N'de hangi karakterleri yaptığımı söyleyin. Yap, yani yap. Ya anladınız siz yani. Brawl Stars çeker miyim? İndiririm. Daha indirmedim Brawl Stars. Ama da belki indirebilirim yani. İndirme şansım olabilirse indirebilirim. Roblox falan. Roblox'u tercih etmiyorum tabii ki de.
Roblox çok hafıza istiyor. Bir de canlı ders göreceğim. Bunu da video çekeriz işte. Ama bilmiyorum, onda da FNAF World gibi bir şey olabilirse şey FNAF World'un hani bazıları çok hafıza isteyen oyunlar oluyor. O yüzden o onun yüz, o oyunun yüzünden bilmiyorum, belki tableti sıfırlayınca olmaz. O oyunun yüzünden oyun o, o, o. İşte onun yüzünden çekemiyormuşum. Kendi kendine kesiyormuş yani. Ama Brawl Stars'ta böyle bir şey olacağını hiç düşünmüyorum. Yani böyle bir şey olsa zaten abi çıkıp giderim ya. Ama like atın ve abone olun he. Zil tuşuna da basın ki attığım videoları kaçırmayınız. İşte sonra bana sonra ağlıyorsunuz. Ey, yeni videoyu görememişim. Ey, ey diye yapıyorsunuz, onu fark ettim. Ama şey, o FNAF World'un bir sebebini bulacağım. Merak etmeyin. Onun bir sebebini bulabilirim. Belki tableti yeniden başlatıp kendine gelebilir yani. Bakın şu FNAF World işte, bakın. Hatta göstereyim ya çizerek. Bakın şu FNAF World işte. Çizdiğim şey FNAF World. Zaten okumanız yok değil. Hatta boyayayım lan yüzümü. Çok komik. Sizinle YouTube'dan video izleyebiliriz desem yalan olur. Size bir şarkı açacağım. Bunu bilin bakalım. Ama bakmak yok ha. Tamam mı? Bakmak yok. Bakarsınız küserim. Beni ağlatmak istemezsiniz daha cucu. Bahçede videolar gelebilir ha. Ay, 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 ay. Ay dişimi gördüğünüz için. Kocaman dişim var. İki tane kocaman dişim var. Mesela benim yoktur. Lan nasıl bir şey bu lan? Play müzik. Becerilerinizi yönet.
İkisine de bas, bastım. Arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum ama U C'ni oynarken. Olur mu onu hiç bilmiyorum. U C'ne de olmaz inşallah. U C'ne. Korkunç bir oyun. Çocuklarınızı ekrandan götürebilirsiniz. Dur lan. Şimdi arkadaşlar U C'ne böyle bir oyun. Gösterin size hangilerini yapacağımı. Freddy'de. Şimdi Freddy'nin ne olduğunu anlatacağım. Bütün animatroniğin ne olduğunu anlatacağım size. Freddy sol kapıdan gir geliyor. Zaten hepsini tek tek göstereceğim. Freddy sol kapıdan geliyor. Tabii mobili daha kolay. Bonnie Bonnie ise Pirate Cove'dan oyuncağını almazsanız Foxy'nin yerinden size saldırıyor. Chica'da da müzik box açacağız Lefty gibi. Foxy ise Foxy'nin Bonnie'nin şurada bir oyuncağı var. O oyuncaktan Foxy'ye dönüşürse Bonnie'ye geri dönüştüreceğiz. Toy Freddy ise Toy Freddy de P U B G oynuyor. Onun P U B G'de kaybetmemesini sağlıyoruz. Şu iki velet de maske takınca gidiyor zaten. Bunda Matt'ten geliyor. Balon boyu falan. Balon boyu. Onlar şerefsizler, anlatmayacağım. Chica da Vent'ten geliyor. Bunda da maske takacağız. Bunun müzik box'ını saracağız. Bunda maske, vent. Bunda da kameraya bakmayacağız buraya geldiğinde. Buna ışık tutacağız. Buna yine bu kameraya bakmayacağız. Bu, bunun bebeleri, veletlerine ışık tutacağız. Bunun par bunun oyuncağını alacağız. Bunlar ikisi kameradan gözükmüyor. O yüzden sesler gelin, seslerini duyunca kapatacağız. Bu iki tane kapılar da var. İşte onlara bakacağız. İkisini de kapatacağız. Sonra Nightmare Nightmare Nightmare. Arkadaşlar bu arada skorum benim sekiz bin. Nightmare bu ya, anladınız siz zaten ya. Ben dur, Special'da hepsini yirmi yapacağım. Buradan da ofis seçeyim. Seç.
Şunu ben bir yapacağımı yapayım. Şunu da bir yapacağımı yapayım. dokuz binlerden yapmayı düşünüyorum. Ay dur dur. Bunu yapalım, tamam mı? Ama şunu yapmayalım. Bu öldürdüğünde bize hikaye anlatıyor falan. Arkadaşlar ben bir balığım. Götümü götümü sallıyorum. Götümü götümü. Funtime Foxy. Ben ay yapacağız birazdan. Herkes bize tek atacak. Onun için hazırlanın. Korkabilirsiniz, şiddet ve korku içerir. Ve oynayalım. Ama ilk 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 önce bunu yapalım. Hikaye anlatsın, ölelim. Bu balon boyu ko koymayalım işte. Tamam hadi başlayalım. Oyun kasar için kızmayın. Lan ne geldi? Neyse arkadaşlar siz onu boş verin. Ben zaten nasıl şey yok. İnşallah babam kızmaz video çektim dedim. Brawl Stars videoları çekeceğim. Söylemiştim zaten Open World mantığını da anlayabileceğim. Bakın oyun kısıyor böyle sanki.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper handling techniques. When using an animatronic as
İşte böyle oyun kasabilir. Onun için üzülmeyin. Yani ya oğlum Chipper sen Freddy'ye mi düşmansın?
uh, hello, hello.
Freddy sanıyorum.
Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Hadi hadi. Spring Rock.
It may take a few moments. Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
Öldürme ne olur.
Try not to touch or press against any of the spring locks inside the suit.
Öldürme.
Do not touch these spring locks at any time.
Ya. <laughs> Ay karpuz Freddy.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Karpuz.
In the case that the spring Of course, while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as not
Lefty. Lefty sıçtık lefty.
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Lefty sıçtık lefty.
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security room.
Arada bir müzik box açacağız. Sıçtık. Sıçtık. Hmm. Arada bir müzik box açacağız.
This room is hidden from customers, invisible to animatronics, and is always off camera.
Global Music Box.
As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Sonra bu yüzden.
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Saat kaç oluyor?
Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active.
Saat altı oldu. Neyse la. Çıkacağım ben onu. Arkadaşlar bu kadar size bay bay. He?